Paristekiturkler.com, Avrupadakiturkler.com sitemize hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Tonton Bahri ve sizlere neden bu siteleri açtığımızı ve ne zamandan bugüne kadar açtığımızı anlatıyorum. Evet, 15 yılı geçti. Sizlere bu Paristekiturkler.com sitemizi açtık. Amacımız Paris'te bulunan vatandaşlarımızı çabuk bulalım ve sizler var iken biz niye başka yere gidelim düşüncesiyle sitemizi açtık. Ve gittikçe ilerledik tabii ki. Radyo açtık, televizyon açtık ve gittikçe gidiyoruz. Ve her zaman için bizim düşüncemiz değişmiyor. Nasıl birbirimizi destekleyebiliriz? Nasıl siz varsanız ben başka yere gideyim düşüncesiyle. O nedenle Paristekiturkler.com sitemiz Paris'teki bulunan Türk şirketlerin internet sitesidir. Sitemiz çok güçlüdür ve jeolokalizasyonludur. Ne demektir bu? Yani bir yere gittiniz, bulunduğunuz yerde ne kadar Türk şirketi varsa otomatik olarak telefonda baktığınızda görünüyor. Buradayım. Çevremde bu kadar bu Türk şirketleri var. Lokantaya mı gitmek istiyorum, karnımı doyurmak istiyorum, bir arabamı tamir ettirmek istiyorum. Hani aklınıza ne gelirse elimizden geldiği kadar sizleri destekliyoruz. Evet arkadaşlar, hemen isterseniz vakit kaybetmeden gösterelim ve tabii ki Avrupadakiturkler.com aynı Paristekiturkler.com gibi ve bütün Avrupa için ve Türkiye'dekiler de Avrupa'daki Türklerle çalışmak istiyorlarsa sitelerine, hani şirketlerine Avrupadakiturkler.com sitesine ekleyebilir. Hemen bakalım isterseniz nasıl çalışıyor bizim sitemiz. Geldik, sitemize girdik. Ne yaptık? Avrupa'daki Paristekiturkler.com sitesine burada tıkladık. Görüyorsunuz yukarıda Paristekiturkler.com sitesine girdik ve geldiğimizde burada ne görüyoruz? Bütün Paris bölgesindeki Türk şirketlerini görüyoruz. Burada anlatmama gerek yok. Burada lokantalar var. Bu el gördüğünüz el derneklerimiz var. Ve yukarıda da konsolosluk bilgileri ve prosedürler var. Hani bunlar da bizim için önemli olduğundan dolayı, yani anlayacağınız Türk Paris'te yaşıyorsunuz ve bütün bilgileri aynı yerde bulmayı sağlamak istiyoruz sizlere. Buraya geldiğiniz zaman çevrenizde ne kadar mekan varsa hepsini görüyorsunuz. Tabii ki direkt bulmak istiyorsanız burada arabiliyorsunuz, kategori olarak arayabiliyorsunuz ve bulunduğunuz bölgeye göre arayabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben mesela çevremde 100 metre civarında Türk şirketlerini istiyorum, 11 kilometre civarında Türk şirketlerini bulmak istiyorum diye arıyorsunuz ve otomatik olarak buluyor. Aşağı geldiğiniz zaman sizlere burada bir alan ekledik. Mesela burada Dammartin-en-Goële'de güzel bir iş yeri satılmaktadır. Bilgiler almak istiyorsanız, bir şirketinizi oraya yerleştirmek istiyorsanız, kebapçı olarak yoksa başka bir şey olarak tıklıyorsunuz ve bütün bilgileri alıyorsunuz. Yoksa elimize bilgiler geldiği zaman, sizi ilgilendiren bilgiler geldiği zaman, mesela bir sinemada bir film çevrilecek, o çevirmek istediği filmde bir vatandaşlar arıyorlar, Türk vatandaşları arıyorlar. Tıklıyorsunuz ve bütün bilgiler var. Ve onun altında tabii ki telefon numaramız var burada. Buradan arayabilirsiniz bizi. Ve aşağıda Full paketi alan vatandaşlarımız var. Mesela Restoran Obama var burada. İstersen hemen gidip bakalım Restoran Obama. Nasıl sitemiz var orasını göstereyim hemen sizlere. Buraya geldiğiniz zaman size hemen otomatik olarak nerede olduğunu gösteriyor. Ve aşağıda bilgiler var. Burada Obama Restorant'a geldiğiniz zaman tabii ki buradaki fotoğrafları görebiliyorsunuz. Nasıl olduğunu, içeride, dışarıda. Daha sonra içindeki yemekler mesela, lokanta nasıl güzel olduğunu hepsini burada görebiliyorsunuz. Ve tabii ki aynı zamanda da bir video da ekledik buraya. Videoyu da isterseniz hemen size göstereyim.
Bonjour les Kardèches, bien entendu, c'est Tonton Barry.
Evet, gördünüz ben yapıyorum burada.
J'ai encore fait une superbe... Tout est fait maison. Alors.
Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi reklamlarınızı yapabiliyoruz. Evet, sitemize geldiğiniz zaman, pardon, bunu da göstereyim sizlere, ondan sonra unutmayın. Buraya geldiğiniz zaman abone olmak istiyorsanız yukarıdan siteye abone ol diyorsunuz ve otomatik olarak burada görüyorsunuz ne kadar çok mega Türk şirketlerimiz var ve Türk bayrakları konsolosluk olabilir veya elçiliklik olabilir ve bunu bütün Fransa'dan görebilirsiniz. Daha sonra aşağı geldiğiniz zaman burada sizlere 3 tane paket veriyoruz. Birinci paket gördüğünüz gibi burada senelik sadece 100 euro. Hani sadece alo ben gel buradayım, sadece Facebook'ta, Instagram'da yayın yapıyorum, ver 500 euro değil. Biz senelik burada sitemizde sizi bulundurmak için 100 euro. Biraz daha fazla istiyorsanız, hani fotoğraf eklemek istiyorsanız, bir şey hani video falan eklemek istiyorsanız 250 euro senelik, tamam mı? Sitemizde bulunmak için ve full paket tabii ki burada 500 euro veriyorsunuz. Sadece diyorum 500 euro çünkü bir sene üzerinde sizi sitemize ekliyoruz. Bu var, bu var. Tabii ki bu paket var, bu paket var. Üzerinde daha da ekliyoruz. Ondan sonra Radyo TV Kardeş'te, radyomuzda sizlere program yapıyoruz. Ondan sonra sizleri bir ay boyunca bütün sosyal medyalarımızda paylaşıyoruz. Ve aşağıdaki köşelerde radyo televizyonda 7/24 yayınlıyoruz. Hani anlayacağınız sizlere veriyoruz da veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar güzel sitemize hepinizi bekliyoruz tabii ki. Ve birbirimizi desteklemek ne kadar güzel bir şey olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Yurt dışında yaşıyoruz. Bir Türk sözü, hatta hani atasözü var. Bir elin neyi var, iki elin sesi var, değil mi? Evet, birlikte olalım. Hep birlikte birbirimizi destekleyelim. Biz kardeşiz. Kökenimiz ne olursa olsun, nereden gelirse gelelim, yeter ki Türkiye sınırlarına gelelim ve hep birlikte birbirimizi destekleyerek burada Paristekiturkler.com veya Avrupa'daki Türkler.com sitesinde sizleri hepinizi bekliyorum ve aradığını bul. Yoksa çevrene söyle, onlar eklesinler. Seviliyorsunuz. Tonton Bahri her zaman için yanında biliyorsunuz.